Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki seminerimizde adil düzen için siyasi mücadele neden gereklidir konusunu anlatmaya başlamıştık. Bu hafta da konu üzerinde biraz daha durarak merkezi yönetim ve yerinden yönetim arasındaki denge esasını anlatacağız. Arkasından adil siyasi ve hukuki düzenin temel esaslarını Erbakan hocamızın Adil Düzen kitapçığında belirttiği temel esaslar üzerinden anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Adil Düzen Devleti'nde merkezi yönetim ile yerinden yönetim dengesinin kurulması gerektiğini geçen seminerimizde ifade etmiştik. Dolayısıyla merkezi düzenlemeler ile kanun yapmadaki çoğulcu ve uzmanlar eliyle sağlanan meclis, meclisteki temsili, önce, öncelikli olarak devlet düzeyindeki mecliste, daha sonraki aşamalarda da bucak düzeyindeki meclislerden, e, meclislerde gösterilmesini sağlamak gerekmektedir. Bundan dolayı devlet yönetiminin temellerinin bağımsız bir ülke düzeyindeki merkezi bir yapılanmadan mı yoksa bucak düzeyindeki bağımsız bir yapılanmadan mı başlayacağının bir önemi yoktur. Çünkü Peygamberimiz ile bir bucak örneği oluşmuştur. Bize düşen bu örnek bucağın tesisine çalışmaktır. Önemli olan merkezden yapılan düzenlemeler ile Peygamberimizin bucak uygulamalarının örneğini gösterebilmektir. Temsilde adaleti sağlamak amacıyla en yerelden başlamak üzere bucak meclislerinde alınan istişari kararlar doğrultusunda bucak sözleşmelerinin oluşturulmasının imkanının bucaklara verilmesidir. Dolayısıyla ülke merkez e, ülke merkezinden yani anayasal temel esaslar çerçevesinde bucak meclislerinin oluşturulmasına yönelik verilmesi gereken bu yetki Peygamberimizin örneğinin bucaklarda oluşumuna imkan vermek demektir. Yani önemli olan sünnetin örneklendirildiği bucakları ülke düzeyindeki merkezi bucağa entegre edebilmektir. Zaten zamanla büyüyerek Arap Yarımadası'nın tamamında oluşturulan üniter devlet bütün bucakları, illeri kendisine entegre ederek ekonomik uygulamaları, vergi, zekat toplama sistemini, merkezi bir askeri yapılanmayı tam anlamıyla teşekkül etmiştir. Dolayısıyla Davut Aleyhisselam'ın başkan iken uyguladığı merkezi uygulamalar, Peygamberimizin Arap Yarımadası'nın tamamını ele geçirdikten sonra uyguladığı merkezi uygulamalar, bucak modelini sergileme şartı ile ve bütün bucakları merkeze entegre ederek gerçekleştirilebilir. Dolayısıyla merkezi yönetim Peygamberimizin örnek bucak uygulamasına anayasal temel esasları ile imkan verdikten sonra bucaktan üniter bir devlete gidildi. Yine bucaktan doğmalı ve büyümeli şartını ortaya koymak değil, önemli olan bütün bucakları öncelikli pilot uygulamalarıyla başlayarak sünnete uygun örnek uygulama alanları haline getirebilmektir.
Çünkü sonuç itibariyle ikisinin birbirinden farkı yoktur. Peygamberimizin bucak ile başlayan ve gittikçe büyüyen devlet örneği, yeni doğan bir düzenin zamanla ne şekilde gelişeceğinin gösterilmesi, bağlı olan insanların sayısı arttıkça oluşan ihtiyaçlar çerçevesinde hangi kurumlara gerek olduğunun gösterilmesi, en alt kademeden başlayarak yerinden yönetim sisteminin ne şekilde teşekkül etmesi gerektiğinin örneklenmesi için gerekmekteydi. Davut Aleyhisselam'ın ülke düzeyindeki merkez uygulamaları ile işe başlaması da bütün bucakların merkeze entegre edilmesini, ekonomik müdahalelerin merkezden yürütülmesi gerektiğinin gösterilmesi açısından önemliydi. Yani Davut Aleyhisselam devlet başkanı iken bana emredilen iktisadi düzenin temel esaslarını bir bucakta öncelikli olarak uygulayacağım dememiş ve bütün bucakları merkeze entegre etmiştir. Şimdi bize, bize düşen iki uygulamayı da birbiriyle ilişkilendirerek adil düzeni tesis etme çabası içine girmektir. Peygamberimiz e, de ilk önce sayıları on bin civarında olan bütün müminleri koruma altına alan bağımsız bir bucak devleti ile işe başlamıştır ama giderek artan bucaklar merkezi bucağa entegre olarak bağımsız üniter bir devlet oluşturulmuştur. Dolayısıyla bağımsız, üniter bir devletle merkezi bu bucağa entegre olan örnek bucakları oluşturabilir. Bu yönetim tarzı sonuçta Arap Yarımadası'nın ele geçirilmesiyle oluşturulan merkezi ve yerinden yönetim dengesi sisteminin, sistemini doğuracak ise nereden başlanıldığında bir önemi yoktur. Önemli olan sonuç olarak varılan noktadır. Peygamberimiz ile ihtiyaca binaen ne şekilde gelişim sağlanması gerektiği, yerinden yönetim sisteminin tam anlamıyla ne şekilde teşekkül etmesi gerektiğinin gösterilmesi gerekiyordu ve bu gösterilmiştir. Dolayısıyla önemli olan boyunduruk altında olmadan bağımsız olarak adil düzen devletini kurabilmektir. Güvenliğimiz ve düzenimizi yaşama sorumluluğumuz buna bağlıdır. Hakkın üstün tutulması, hakların korunması buna bağlıdır. Dolayısıyla Peygamberimizin gösterdiği en önemli sünnet bir devlet kurmaktır. Yoksa düzen ile ilgili ayetlerin bir kıymeti olmaz idi. Bir düzen teşkil etme noktasında cihat ayetlerinin bir kıymeti olmazdı. Davut Aleyhisselam devleti boyunduruk altında değildi. Peygamberimizin Medine'de kurulan bucak düzeyindeki devleti de bir boyunduruk altında değildi. Dolayısıyla ilk yapılacak iş, iş ülkemizi uluslararası anlaşmaların tasallutundan, İfsat, <clears throat> İfsat edici, bağımsızlığımızı engelleyici etkilerinden kurtulmaktır. Erbakan hocamız bu sebeple D sekiz vurgusunu, D altmış vurgusunu yapmıştır. I M F, Birleşmiş Milletler, NATO, UNICEF gibi uluslararası ifsat kuruluşları ve Avrupa Uyum Komisyonları ve komitelerinin dayattığı sözleşmelerinden korumak, adil düzeni tesis etmek amacıyla ilk etapta İslam dünyasını bir araya getirme çalışmalarını yürütmüştür. Asıl olan bir bucakta inancımızı yaşamak olsaydı, Necaşi'nin sunmuş olduğu imkan ve şartlar en ideal olan olurdu. Demek ideal olan durumun bağımsız olma olduğunun gösterilmesi gerekiyordu ki Medine'de bağımsız bir bucak oluşturma imkanı doğunca oraya hicret edildi. Evet, dolayısıyla asıl olan bağımsızlık ise ülkemizin bu bağımsızlığı uluslararası sözleşmeleri feshederek gösterme imkanı vardır. Bütün müminleri kuşatıcı kurum ve kuruluşları kurma, bütün insanların güvenliğini koruma altına alıcı organizasyonları oluşturma imkanı var ise işe bu şekilde başlama daha uygundur. Zaten bir devlet içinde devlet oluşturulamayacağına göre bağımsız bir bucak kurma imkanı yoktur. Ama bir ülkenin bütün bucaklarını örnek bir bucak haline getirme imkanı vardır. Bütün müminlerin güvenliği adına, bütün insanların güvenliği adına şemsiye olmak için de günümüzde gereken budur. Evet, gereken bu olmasaydı diğerine imkan ve yol açılır idi. Medine'de bütün müminlerin sayısı on bini geçmiyordu. Bu sebeple müminlerin e, ve bu devlete teslim kişilerin sayısı arttıkça büyüyen bir devlet örneği oluşmuştur. Dolayısıyla önemli olan imkan ve durumlara göre önceliğin nereden başladığı değil, ne şekilde neticelenmesinin hedeflendiği ve bu doğrultuda gerekli gayreti gösterebilmektir. Bundan dolayı mevcutta bağımsız olarak adil düzen devletini kurma imkanı nerede oluşmuş ise bu imkanı sonuna kadar değerlendirmek gerekir. İster bucak düzeyinde Peygamberimizin Medine uygulamalarında olduğu gibi, ister ülke düzeyinde Davut Aleyhisselam'ın uygulamalarında olduğu gibi. Peki, Peygamberimiz Mekke'de kendisine verilmek istenen yeter ki düzenimize karışma, yönetime dahil ederiz senin teklifini neden reddetmiştir diye bir soru sorulacak olursa buna cevabımız şudur ki bu teklif aslında ister yönetimde ol ister olma bizim düzenimize müdahale ettiğin müddetçe senin ve ümmetinin burada yaşama şansın yok, güvenliğin tehdit altında demek anlamına geliyordu. Sana asla düzene müdahale ettirmeyeceğiz vurgusu vardı. Düzene müdahale olunamayacak olduktan sonra da yönetime dahil olmanın olmanın bir anlamı yok idi. Bu durumun o günkü şartlarda Mekke'de belirli bir güce erişmeden imkansız olduğu, yani ıslahın imkansız olduğu Maide suresi kırk dokuzuncu ayet ile bildiriliyordu. Aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet ve onların hevalarına uyma. Allah'ın sana indirdiklerinin bir kısmından seni şaşırtmamaları için onlardan sakın. Şayet yüz çevirirlerse bil ki Allah bir kısım günahları nedeniyle onlara bir musibeti tattırmak istemektedir. Şüphesiz onların çoğu fasıklardır. Bu ayette de belirtildiği gibi yönetimi ıslah etme imkanınız yok ise sadece onların hevalarına uyulmuş olunurdu. Ama ıslahı emreden ayetler olduğuna göre ıslahın imkan dahilinde olduğu durumlar vardır. Daha iyi duruma getirme, düzeltme, iyileştirme için belirli bir zaman ölçüsü belirtilmediğine göre bu iyileştirme durumunun gerçekleşmesi günümüzde halkın verdiği yetkiye dayalı olarak kanuni düzenlemeleriyle belli bir zaman alabilir. Önemli olan hakkı, haklılığı ve adaleti tesis etme adına bu iyileşmelerin gerçekleşip gerçekleşmediği ve halk tarafından verilen bütün yetki imkanının israf edilmeden sonuna kadar kullanılıp kullanılmadığıdır. Rabbimiz tarafından hesabı sorulacak olan bu yetkinin adil düzenin tesis edilmesi adına sonuna kadar kullanılıp kullanılmadığıdır. Mekke'de ise yönetimde yetkiyi veren halk değil, oligarşik yapıda Mekke'nin önde gelen müşrikleriydi ve bu müşrikler kendi menfaatleri zarar görmesin, Mekke'nin putlarından nemalanmaları, ticaretleri ve güçleri tehlikeye girmesin diye endişeleniyorlar ve Kabe'nin putlardan ıslahına uyguladıkları sınıf ayrımı ilkesi ve asabiyet uygulamalarına dokunulmasını istemiyorlardı ve Peygamberimize emir buyurulan başta Kabe'nin ıslahı noktasında yetkilendirme yapmıyorlardı. Kaldı ki bu hususlarda tebliğe bile imkan tanımıyorlardı. Şimdi ise halkı ikna ederek adil düzenin tesisi için yetki alma imkanı mevcuttur ve bu imkan sonuna kadar değerlendirilmelidir. Burada amaç belli bir çokluğa erişmek ve çoklukla alınan kararlar sisteminin devamını sağlamak değil, halkın tamamının konsensüsünü sağlayacak, toplum düzeninin sağlıklı yürümesini <clears throat> toplum düzeninin sağlıklı yürümesinin teminini esas e, almak üzere mağduriyetleri giderecek uygulamaları hayata sokmaktır. Gidilmesi gereken doğrultuda imkansız olan durumlardan imkanı olan, olan durumlara hicret etmek şeklinde olmalıdır. Ya da en verimli olan imkana doğru hicret etmek şeklinde olmalıdır. Nerede ıslah için imkan var ise oraya doğru yönelmek gerekmektedir. Bu yönelme de asla zulmetmeden, hakkı ve hakkılı, haklılığı üstün tutarak olmalıdır. Batılı batıl yapan unsurları ıslah ederek olmalıdır. Evet, şimdi düzene müdahale, müdahale etme, ıslah etme imkanı vardır. Halkın bu düzeni değiştirme noktasında iradesi olduk, oluştukça, e, olduğu müddetçe vardır. Çünkü mevcutta mutlu bir azınlık dışında halkın tamamı mevcut ekonomik sistemden rahatsızdır ama sadece nasıl düzelmesi gerektiği hususunda adil düzen noktasında bilgi eksikliği vardır. İkinci olarak da anayasamızın madde ikide belirtildiği Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir şeklinde belirtilen hükmü gereğince adalet anlayışı içinde denildiği müddetçe bütün kanunların adil düzene uygun olarak düzenlenmesi imkanı mevcuttur. Bu imkan sonuna kadar değerlendirilmelidir. Mevcut anayasada laiklik ilkesi, ilkesi de, ilkesi de dahil olmak üzere bütün ilkeler adalet anlayışı kapsamı dahiline sokulduğu için bu ilkelerin tanımını da milletin konsensüs sağlayarak adalete uygun olarak yapma imkanı vardır. Aslında sadece zayıf olan noktamız anayasamızın ve kanunlarımızın adil düzene uygun hale getirilmesi noktasında yetkiyi ele almak için gösterdiğimiz mücadelemizdir. Bir önemli konu da çoğunluk ile ilgili bildirilen ayetin hikmetini anlamaktır. Şayet hakka ve hayra değil de kalabalıklara, yeryüzündekilerin veya bulunduğumuz ülkedekilerin şuursuz çoğunluğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan şaşırtıp saptırırlar. Çünkü kalabalıklar, çoğunluklar onlar ancak nefsi hevalarına, zan ve kuruntularına uymaktadırlar ve Kur'an'ı ölçü olmayan kalabalıklar sadece zan ve tahminle yalan uydurmaktadırlar. Evet, En'am suresi yüz on altıncı ayette belirtilen bu e, husus, e, şu hususla ilgili şunları söyleyebiliriz. Ölçümüz bir görüşe, düşünceye sahip olanların sayısı değil, hakkı, haklılığı ölçü yapıp yapmadıklarıdır. Hakkı ölçü yapmadan çoğunun parmak sayısıyla alınan kararlar adalet tesis etmez. Allah yolundan, düzeninden sapmaya elverişli ortam oluşturulmuş olur. Bütün insanların uyması gereken temel esaslar çerçevesinde, yani ifsada fırsat verilmeyecek şekilde siyasi temsilin bütün görüşlere tanınması, konsensüse dayalı kanunların oluşturulması gerektiği, ülke yönetimine bu şekilde bütün görüşlerin dahil edilmesi gerektiği, Böylece en iyiye, en doğruya, en faydalıya, en adaletli olan ulaşılabileceği vurgusudur. İşte çoğunluk demokrasisinin çoğulcu siyasi ve hukuki temsile dönüştürebilmesi de günümüzde ilk önce devlet düzeyinde bütün görüşlerin ihtiyaçlarını gözetme, onların temsilini mecliste sağlamaya çalışan siyasi bir iradenin zaman ile bağımsız bir devlette adil düzen anayasal temel esasları çerçevesinde kurulan bucakları ile mümkün olacaktır. Yani ülke düzeyinde merkezi bir yetkinin elde edilmesiyle anayasal temel esaslar çerçevesinde merkeze entegre edilen, yerinden yönetim esasına göre kararlar alan bucaklar ile mümkün olabilecektir. Şu anda mevcut kanunlardan bağımsız olamayan bir köyde veya herhangi bir mevkide bu temsili sağlama imkanı yoktur. Pek tabidir ki mevcut durumda adil düzen devleti adına mücadele vermek, yönetime talip olmak, batıl organizasyonun e, organizasyonların menfaatine, istek ve hevasına aykırıdır. Peki aykırı ise neden önümüze seçim sandığı, sandığı kuruluyor denilebilir. Biz de kısa bir tarihi değerlendirme yaptığımız zaman şu hususları görürüz. Batı'nın şu andaki temsilcisi olan Siyonist organizasyonlar ile imparatorluklar dağıtılmıştır. Daha kontrol edilebilir küçük devletler oluşturulmuştur. Dünya savaşları bu amaçla organize edilmiştir. Devlet gibi insanları da kontrol edebilmek için Erbakan hocamızın deyimiyle demokratör sistemi ile sağ ve sol oyunu tezgahlanmıştır. İnsanlara sanki kendi isteklerini seçiyorlar algısı oluşturulmuştur. Seçim sistemleri tam kendi arzularına uygun olarak hazırlanmıştır. Barajlar konulmuştur. Sermaye gücüyle, medya gücüyle kontrol edilebilir kitleler oluşturulmuştur. Dolayısıyla her türlü oyun ve tezgah ile menfaatlerine ters düşen milli görüş siyaset anlayışına, hakkı hakim kılma uğraşına engel olmaya çalışılmıştır. Yani onlar bu sandığı demokratör oyun için koymuşlardır. Kitleleri daha kontrol edilebilir hale getirmek için halkın gerçek iradesinin yansıtılması amacı ile değil, eğer halk gerçekten de adil düzenin tesisine yönelik güçlü bir iradeyi gösterme noktasına gelir ise, bu noktada mevcut demokratik oyunların da işe yaramaz o duruma geldiğini fark ederlerse oyunu değiştireceklerdir. Ama şu anda mevcut oyun kendileri için yeterli olmaktadır. Halk güle oynaya bu oyun ile kendi iradesini sandığa yansıttığını zannetmekte ve böylece aslında temsilde adaleti sağlamayan mevcut seçim kanunu ile maalesef aldatılmaktadır. İşte bunu halk fark ettiği ve adil düzeni istediği durumda gücü ve yetkiyi ellerinde bulunduranlar kendi menfaatleri ve güçleri ellerinden gitmesin diye halkın bu iradesinin önüne set koymak için yeni oyunlar tezgahlayacaklardır. Ama hangi tezgah kurulur ise kurulsun, hangi oyun sergilenirse sergilensin, halk mevcut düzenlerin batıl olduğu ve bu düzenleri red ederek hakkı üstün tutmayı arzuladığı anda bu iradenin artık önüne koydukları engeller bir işe yaramayacak duruma gelecektir. Çünkü halka tebliğ imkanı olduktan sonra bu büyük iyileştirme hareketine de imkan var demektir. Halbuki Mekke'de halka ve yönetim sahiplerine tebliğ imkanı bile verilmemişti ve hicret imkanı doğunca önce Habeşistan'a, ardından devlet için daha iyi bir imkan oluşunca Medine'ye hicret edilmişti. Her türlü halkı fikri zehirleme yönünde düzen savunucuları gayret gösterse de şimdi elimizde halka tebliğ etme imkanımız vardır. Organize olup siyasi bir irade oluşturma imkanımız vardır. İsteklerimizi belirtme imkanımız ve yetkiyi ele almak için mücadele imkanımız vardır. Bu imkanları en büyük bir gayret ile israf etmeden kullanmamız gerekmektedir. Evet, Rabbim seminerlerimize adil düzenin bir an önce tesis edilmesine vesile kılsın inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi katılımcılara söz hakkı vermek istiyorum. Evet, Ayşe.
Emeğine sağlık canım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Osman?
Altın dolarla euro.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Geçer.
Hayırlı akşamlar.
Aa, Allah'tan sesim geliyor değil mi?
Okuldan aldım.
Evet.
Aha. Aa, Allah'tan sizin e, gayretinizi ve azminizi arttırmasını isterim.
Allah razı olsun.
E, gerçekten çok müthiş bir iş e, yapıyorsunuz. Kimsenin yapmadığı, yapılması gereken bir iş.
Sağ ol.
E, bundan sonra inşallah devamı daim olur.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Yaşar Bey.
Ee, Selamünaleyküm herkese.
Aleykümselam.
Ee, iyi oldu elhamdülillah. Gene bir e, yani bir şeyde e, bir açı verildi, bir şey oldu. Fakat e, yani kitlelerin bunları pek e, önemsememesi üzücü tabii. Gönül ister ki daha çok kişi e, olayı benimsesin, yani algılasın.
Evet. Amin inşallah.
O da olacaktır diye ümit ediyoruz. Peki bu mevale hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Toplantıyı sonlandırıyorum. Hayırlı geceler. Sağ olun.